Arkadaşlar yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Hepiniz kanalımıza, hayatımıza hoş geldiniz. Vallahi komşum gelmese benim oturacağım yok. <laughs> İşlere öyle bir daldım ki akşama yatılı misafirim gelecek arkadaşlar. O yüzden işlerimi yapayım dedim. Sağ olsun Gülay ablam kapımı çaldı. İşin varsa diyor video çekiyorsan gideyim diyor. Yok Gülay abla olur mu öyle şey dedim. Gel dedim, ben çekim de yapsam bırakırım bir kenara telefonu dedim. Vallahi sağ olsun. Şimdi onunla beraber. Gülay abla şeker.
Azıcık az istersen.
Sıfır şekersiz.
Ha.
İçmiyorsun. Sağ olsun valla. O geldi de ben de azıcık oturdum. Şimdi onunla bir sohbet ederiz. Kahvemizi içeriz. Şimdi sorarım ben ona ne yemeği yapsam Gülay abla diye. <laughs> Akşama o yemeğini falan yapmış vallahi maşallah. Eşi emekli asker onun. Öyle işte vallahi sevindim yani. Gülay abla her zaman beklerim gerçekten bak hani hiç şey yapma.
Vallahi ben işim var diye ondan gelmek istemedim. Yoksa diyorum ya işte evdeyim ben de. Ben 2 gün, 3 gündür peş peşe gezdim ama.
<laughs> Ben de dün akşam arkadaşımdaydım.
Sabahta. Gezdim gezdim hiç çıkmıyordum.
Hani şey yapıyor komşularım, video çekiyorumdur, işim vardır diye böyle hani rahatsız ederiz düşüncesiyle çok şey yapmak istemiyorlar ama tam tersine ben memnun olurum, çok da mutlu olurum. Yani dünyanın işi bitmez, tantanası derdi bitmez, insana insan lazım.
İş bitmiyor. Daha iş yapmasam çekmeceleri düzelteyim.
Değil mi?
Hiç yaptılar ya bacısı.
Ve çok düzenlidir Gülay abla. <laughs> Asker eşi olduğundan mı ama oldu bitti öyle mi acaba?
Yok be, onunla alakası yok. Benim annem de öyleydi.
Anneden gördüğün.
Ne asker işleri var, ne polise pis olanlar var.
De doğru, doğru.
Hep beraber.
Düzen herkes, yani herkesin temizlik anlayışı farklı.
Yani kendi düzeni.
Kişiye göre değişiyor.
Aynen, aynen öyle. Aynen öyle.
Ben şu kahvemizi pişireyim, afiyetle içelim bakalım. Gülay ablamı uğurladım. Hemen şöyle pirincimi aldım kabıma arkadaşlar. Suyunu da dökeceğim ve koşturmaca markete gideceğim. Ne yemeği yapsam, ne yemeği yapsam derken karar veremedim. Gideceğim tavuk alacağım arkadaşlar. <laughs> Dün Ali o kadar çok sebze aldı ki. Bilmiyorum, belki sebzeden de bir şey yaparım. Vaktim daralıyor. Gideyim hemencecik pirincim ıslanırken robot süpürgemi de çalıştırdım bir taraftan. Salonu süpürdü, koridoru süpürüyor şu an. Mutfağa da girecek ama. Yani mutfağın kapısını kapatmıştım. Ses çok fazla buraya gelmesin diye kapıya dayandı. Aklıma geldi mutfağı da işaretlediğim. Ben şimdi gideyim arkadaşlar markete koşturmaca gideyim. Şöyle güzel bir tavuk yapalım. Pilav yapalım. Sütlü çorbamdan var, belki sevmezler yemezler diye mercimek çorbası yapabilirim. Bilmiyorum. Hemen hızlıca gitmem lazım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir bu arada. Gerçi yolda giderken de hal hatır sorabilirim. Hemen hazırlanıp çıkayım ben. <laughs> Umarım iyisinizdir. Bir koşturmaca giyindim, çıktım arkadaşlar. Şimdi BİM'e gidiyorum. Bütün bir tavuk alacağım. Onu güzelce soslayacağım. Fırın torbasıyla beraber fırına atacağım.
Sonra bir de sebze yemeği yapacağım şöyle pratik olanından. <laughs> Pilavımı yaparım, çorbamı yaparım. Fırfırella evi süpürüyor nasıl olsa. Ya böyle ne kadar tanıdık da olsa insan böyle ne yapacağına karar veremiyor yani bir an. Hani böyle o kadar çok sebze var evde mesela. Ispanak var, pırasa var, lahana var. Ne bileyim hani karnabahar, brokoli her şey var. Ama karnabahar, brokoli ile yemek yapacağım yani. Bir sebze yemeği yapacağım, çorba yapacağım, tavuk, pilav, salata. Allah bereket versin. Gelen de yabancı değil zaten arkadaşlar. Kız kardeşimden farkı yok gelenin. Öyle işte bakalım. Şimdi koşturmaca gideyim markette video çekmeyeceğim. Oyalanmak istemiyorum çünkü. Saat 5'te Bafra'dan çıkacaklar. Saat 4.30 falan. İnşallah yetiştiririm. <laughs> Hadi bana kolay gelsin o zaman arkadaşlar. Tatlı telaşlar ya, seviyorum ben bu telaşları valla. Hem de çok seviyorum yani. Bu tatlı telaşları. Gelenimiz gidenimiz olsun yeter ki kapımızı açanımız olsun değil mi? Geldim ben markete. Hadi bana kolay gelsin. Eve geldim. Hemen yatak odasına gönderiyorum fırfırellamı. O yatak odasını temizlesin. Ben de size aldıklarımı göstereyim arkadaşlar. Şöyle krem şanti aldım bir tane. Çikolatalı sos aldım. Kakao aldım. Onlu poşet destan hamur kabartma tozu aldım. Doktor Oetker kullanıyorum aslında ama BİM'de onu göremedim. Bundan aldım. Instant maya aldım ve şöyle tavuk aldım. Bütün tavuk arkadaşlar. Şimdi bunu hemen temizleyeceğim. Buraya sebzelerimi de çıkardım. Aldıklarımın fiyatı da 50 TL arkadaşlar. 50 TL 70 kuruş. Hemen şu sebzemi bir buhara koyacağım. Ondan sonra tavuğumu yıkayacağım. Fırına atacağım. Bir taraftan da pilavımı yaparım. Gitmeden evvel bir tane mandalina yemiştim. Kabuğunu da burada bırakmıştım telaştan. O zaman Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve yemeğime girişiyorum bakalım. Sebzelerimi hemen doğradım, yıkadım arkadaşlar. Böyle ilistirin üstüne alıyorum. Buharda pişireceğim. Ondan sonra fırına atacağım. Beşamel soslu şöyle güzel bir sebze yemeği olacak fırında. Bir telaş ediyorum şimdi. Ben bir telaş ediyorum, anlatamam size. Brokoliden koydum, karnabahardan koydum. Şöyle. Sonrasında bir tane havuç, bir tane patates ekledim içine. Şöyle kapağımızı kapatıyoruz. Kapatacağız inşallah. Şöyle.
Şimdi buhara koyuyorum bunu. Buharda bir güzel birazcık pişecek. Fırında da pişecek. Şimdi bunu buharda pişireyim. Hemen o sırada tavuğumu hazırlayayım. Hemen mercimeğimi de tencereye koydum. Yıkadım. Soğuk suyunu ekledim arkadaşlar. Böyle koyuyorum çünkü Refika şey demişti, hani aşçı olan Refika var ya, mercimeğe sıcak su koymayın. Daha geç pişer, kendini kilitler, mühürler demişti. Şimdi çorbamı da ocağa koyayım. Telefonuma da bakayım. Tavuğum hazır arkadaşlar. Bir güzel sosladım. <laughs> Poşeti de sosladım tabii. Tavuğu attım şimdi böyle fırına. Poşete attım. Şimdi hemen fırına atıyorum. Bir güzel pişsin. O sırada ne yapayım ben? Sebzeleri ocaktan alayım bakalım. Pişireceğim kaba aktarayım. Borcamlarımı aldım geldim konsoldan arkadaşlar. Konsolda bayağı bir şeyim varmış. <laughs> Gidince hatırladım. Görünce hatırladım. Şimdi sebzelerim bir güzel pişti. Görüyorsunuz. Vallahi bunun üzerine şimdi limonu sıkacaksın, yiyeceksin. Salata yapacaksın. Aslında o kadar güzel oluyor ki. Ama ben beşamel sos dökeceğim. Üstüne yapacağım. Hemen tavukla beraber atmayacağım arkadaşlar bunu ocağa. Çünkü tavuk şu an pişiyor. O bayağı bir pişsin. Ondan sonra bunu atacağım. Beraber çıkaracağım, yani ayarlayacağım onu. Beraber çıkacaklar fırından. İkisi de sıcak sıcak olacak. Şöyle de bir düzenleme yapayım. Hani sosu döktüğüm zaman şey yapmasın, böyle çok girintili çıkıntılı kalmasın. Heh. Tamamdır. Bir yemeğim daha hazır. Çok lezzetli oluyor bu. Çocuklar da çok seviyor, ben de çok seviyorum. Bakalım Fatoş'cum sevecek mi? Yemeklerim hazır sayılır arkadaşlar. Şimdi çıkarmış olduğum bütün bulaşığımı, kahve fincanımı falan bir yıkayacağım. Lavabomu falan, şu bulaşığı şöyle kenara bir toplayayım. Bunu da şöyle kenara çekeyim. Onun beşamel sosunu da yapacağım. Ama şu dağınıklığı bir toplamam lazım. Görüyorsunuz, kasma yok, çekinme yok, utanma yok. Ev hali arkadaşlar. Ben bu halimi paylaşınca mutlu oluyorum sizinle. Ben mükemmel görünmeye çalışmıyorum, hep diyorum. Siz de yemek yaparken eviniz bu hale geliyor. Siz de kahvaltı hazırlarken dağıtıyorsunuz. Yani yaşanan ev. Bunu da çektim. Şimdi hemen suyum soğumadan bulaşığımı bir yıkayayım. Şöyle kenara toplayayım hepsini. Ondan sonra beşamel sosa geçelim. Bizimkiler de birazdan gelirler. Bizimkiler birazdan gelir dememle beraber geldiler. <laughs> Vallahi geldiler işte. Olsun, onlar yabancı değil. El değiller bana. Hemen iki fincan olsun, yıkayayım bari onlar merdiveni çıkana kadar. Kapımızı açalım bakalım. Buyurun efendim, buyurun.
Alın bakalım alın.
Hoş geldiniz. Ne kocacığım? Al bakalım mı dedin? <laughs> Hoş geldiniz. Buyurun. Tam ben de diyordum ki onlar gelene kadar bulaşığı yıkarım. Yoldalardır, geliyorlardır dedim. Cansu dedi ki anne geldiler.
Oldu.
Hadi buyurun.
Korona morona demedik geldik.
Selamünaleyküm.
Ya korona artık aşılıyız Fatoş'cum. Allah esirgesin korusun yani. Olursa da yapacak bir şey yok. Hoş geldin Dilara'cığım. Arkadaşlar Fatoş'cum salataya geçti. Ben de beşamel sosumuzu yaptım. Şimdi
Tahta versen mi?
tahta şurada Fatoş'cum bak. Yan tarafı aç. Şurayı.
Burayı.
Heh, orada vardır bak, dikli orada. Şimdi beşamel sosumuzu da dökelim. Şöyle. Tavuk fırında zaten sıcak şu an fırın. Hemen bunu da atacağım yanına. İkisini birden çıkarım. Dilara da üzümü sevmeye çalışıyor. Çünkü kediden çok korkuyorlar. <laughs> Çok korkuyorlar. Fatoş da korkuyor. Kızları var. Elif işte Cansu'nun çok yakın arkadaşı bilirsiniz. Elif de çok korkuyor.
Aile.
Dilara'yı alıştırmaya çalışıyoruz. <laughs> Evet. Beşamel sosumuz da hazır.
Aha nasıl koştu?
Artık fırına atabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar hızlıca yemeklerimizi masaya taşımaya uğraşıyorum. Fatoş'cum bana mısır unu getirmiş. Fırın mısırı arkadaşlar. Sağ olsun vallahi kesesine bin bereket. Bir de şöyle salça getirmiş. Salçan var mı diye sormuştu bana geçen sefer, yok demiştim. Gerek yok da demiştim ama sağ olsun getirmiş gene. Biber ve domates salçasıymış arkadaşlar. Karışıkmış. Bafra'da bildiğimiz insanlardan alıyorum Yeliz'cim dedi. Herkesten alınmıyor dedi. Vallahi haklısın Fatoş dedim. Yani herkesten gerçekten bazı şeyler alınmıyor. İçine sinmiyor insanın. Beşamel soslu sebzem hazır arkadaşlar. Çıkardım. Kaşarını da üstüne döktüm. Fırınladım işte. Şimdi tavuğumuzu yanmış görünse de mis gibi kızardı. Tavuğumuzu şöyle pilavın üzerine alacağız. Salatamızı da yaptık. Çorbanın da altını açtım. Şimdi biz masamızı açalım. Bir taşıyalım. Bir de masadan görüntü çekerim sizin için. Dilara'cığım çorbamızı koyuyor. Ali Beyciğim yerine aldı. Soframız hazır arkadaşlar.
Uçuşa geçebiliriz.
Tavuğumu yanık değil aslında ama birazcık yanmış mı kocacığım?
Yok yok. Kıvamında.
Güzel kızarmış diyelim. Yani yanık değil.
Derisini yemediğimiz için sıkıntı yok.
Hani böyle uzun süre tutmak istedim arkadaşlar. Güzel bir şekilde pişsin, yumuşacık olsun, etleri dökülsün diye. Çorbalarımız, beşamel soslu sebzemiz, salatamız. Allah bereket versin. Allah'ım olmayanlara da versin, nasip eylesin. Hep beraber oturalım. Karnımızı bir güzel doyuralım bakalım.
Arkadaşlar vallahi Dilara ile beraber girdik mutfağa beraberce. Neydi kız bu? Ağlayan.
Islak kek.
Islak kek yapıyoruz. Şimdi ununu, kakaosunu ve kabartma tozunu ekledim. Biraz da böyle çırpalım. Sonrasında fırına atacağım. Hemen fırınımı da ayarladım. Sosunu da yaptı Dilara. Hemen sosunu da göstereyim size. Şimdi bir güzel çırpsın bakalım. 180 dereceye fırınımızı ayarladık. Şöyle hamurumuzu da çırptık. Bir güzel dökelim, hemen atalım. Kekimizi fırından aldık. Dilara'cığım şöyle bir güzel deldi teyzeleri. Hadi Yeliz teyze, hadi Yeliz teyze diyor bana. Sıcağı gitti kekin diyor kendisi. Gastronomi okumayı istiyor teyzeleri. İnşallah Rabbim gönlünün muradını nasip eylesin. Seneye üniversiteye hazırlanacak bakalım. Şimdi diyorum ki ben de ona, Dilara'cığım diyorum bak düzgün kesebilmek için önce ortadan başlayacaksın diyorum. Eşit olmasını istiyorsan. Ne kadar kabardı kız bu Dilara. İkimizin eli değdiğinden mi? Eşit olmasını istiyorsan böyle tam ortadan başlayacaksın. Sonra yanları keseceksin diyorum. Derken eğri kesermişim falan. Hadi Dilara'cığım dök bakalım sosunu kızım. Ben mi dökeceğim? <laughs> Neden? Vallahi kocaman bir sos yaptık ve kekimiz gerçekten çok kabardı arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle bir gezdirelim. Dilara bunun çekmesini bekleyecek miyiz kızım? Ya da ne kadar bekleyeceğiz ha?
Bilmiyorum. Kendi kendine çeker ya.
Oh, mis gibi oldu valla. Bir çeksin bakalım. Biz çayı içmeye başladık ama biliyor musunuz arkadaşlar? Fatoş'cumla balkona geçtik. Çayımızı içiyoruz. Aliş'e de verdim. Oh, <laughs> üstüne de tatlımızı yeriz artık. Kekimizin sosunu da döktük gördünüz Dilara'yla. Şimdi tabaklara alalım bakalım. Çayımızın da böyle son bardaklarımız olacak herhalde bitmeden.
Ama bu hiç sevdirmiyor ki.
Şöyle çekmeyecek diye düşündük bir an Dilara'yla ama Dilara'cığım soğumamış ki kızım bu. Dilara'nın kediyle imtihanı. <laughs> Dilara'yı tırmaladı lokum az önce minicik.
Tırmalamayı seviyor.
Diloş.
Efendim?
Bak çekmiş bayağı.
İyi.
Ama sıcak hala. Biraz da tabakta mı soğusun?
Aynen.
Dayanamadık arkadaşlar. O kadar güzel kabardı ki bakar mısınız? Şöyle göstereyim size de.
Ay, heh. Şöyle <laughs> çiçeklerimin ortasında arkadaşlar. Güzel oldu, güzel. Bugünümüz de böyle geçti bakalım. Yarın sabahtan gideceğiz inşallah.
Sesi.
Arkadaşlar yatağımızı serdik bakalım. Nevresim takımımı geçirdim hemen. Yeni nevresim takımımla misafir ağırlamaca diyelim. Ay güzel oldu vallahi, beğendim ben. Biraz çarşafı yere falan şey yaptı ama olsun, onu toplarız şimdi yukarıya. Yani sevdim. Çok böyle kalın olmamakla beraber iş görecek durumda. Vallahi ben size niye geldiklerini anlattım mı onu da hatırlamıyorum. Bir onu da anlatayım size. Arkadaşlar hani anlattım mı anlatmadım mı niye geldiklerini hiç hatırlamıyorum. O yüzden şimdi bir özet geçeceğim. Dilara'nın diş randevusu var yarın sabah 8'de.
Dilara uyanmaydı.
Sabah 8'de diş randevusu var. Bafra'dan gelmeleri, hastaneye çıkmaları falan çok zor olacağı için bugünden bize geldiler. Yarın sabahtan diş hastanesine gideceğiz Allah izin verirse. Alişim Bafra'ya giderken bizi hastaneye bırakacak. Aslında ben götürecektim ama bu hafta Ali gidiyor arabayla, işte arkadaşlarıyla beraber, sıra onda. O yüzden sabahtan bizi o bırakacak. Çok güzel de denk geldi. Yani böyle saat 9-10 gibi falan olsaydı biraz da gene tramvayla falan giderdik ama <laughs> Fatoş'cum hoş geldin tekrardan.
Evet. Hoş bulduk canım benim.
Uyutacağım birazdan, yatıracağım ben onları arkadaşlar. Saat şu an 11'i 20 geçiyor. İşte sabahleyin yok canım, aşk olsun ne zahmeti.
Sana da zahmet oldu ama canım.
Geliriz bir gün köyde yatarız biz de, ne olacak?
Çok sağ ol. <laughs> Bekleriz her zaman.
<laughs> Ya benim için hiç sıkıntı değil Fatoş'cum. Vallahi her zaman buyurun gelin. Artık hani aramızda öyle zahmeti şunu bunu yok.
Evet. Kardeş gibi olduk.
Kesinlikle öyle.
Tabii ki ben seni her görsem zaten şey yaparım.
Neyin zahmeti? Tabii canım, tabii canım.
Sen de öyle.
Ben hep derim yani gelmek istemiş her zaman kim olursa olsun buyursun gelsin.
Evet. Evet.
Başımın gözümün üstünde yeri var. Her zaman beklerim yani. O yüzden ben çok böyle yani bir elin beş parmağını pek geçmiyor görüştüğüm arkadaşlar. Yani böyle candan ciğerden.
Evet. Evet. Aynen.
Hani onlar da zaten dost ayarında arkadaşlar.
Aynen. Aynen. Evet.
Her zaman buyursun gelsin. Yani her zaman kapımız açık.
Evet.
Biliyorum ki ben de ona gittiğimde onun da kapısı bana her zaman açık.
Tabii ki her zaman, her zaman, her zaman.
Yani Allah razı olsun.
Teklifsiz her zaman.
Kesinlikle öyle. O yüzden hani böyle ne yemişiz ne içmişiz hiç dert değil. Yani otursak ay sağ ol canım benim valla sağ olasın Fatoş'cum.
Tatlı dilin güler yüzün yeter arkadaşım. Yani kimse yeme içme için kimse kimseye gitmez.
Hep öyle. Kesinlikle öyle. Hep diyorum ya arkadaşlar yani hani kim olursa olsun hangi sofra olursa olsun ne yediğin ne içtiğin değil nasıl yediğin.
Evet, evet, evet. Aynen, aynen.
Hani böyle huzurla yuttun mu?
Karşındaki nasıl davranıyor sana o önemli.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle. Aynı düşüncedeyim. O yüzden ben öyle düşündüğüm için de hep karşıma öyle düşünenler denk geliyor çıkıyor.
Evet, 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 evet,
Ya da ben öyle rahat olduğum için karşımdaki de rahat ediyor diye düşünüyorum.
evet, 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 evet.
Biraz da o boyutu da var sanki değil mi Fatoş?
Kolumu da şöyle koyayım.
Ben seni sevdiğim için yani tanıştığımızdan beri ailecek seviyoruz sizleri.
Sağ olasın. Sağ olasın. Sağ olasın. Allah razı olsun.
Bir bacı bir kardeş gibi görüyoruz.
Vallahi Allah razı olsun.
Evet.
Ben de öyle.
Çocuklarım da öyle, eşim de öyle.
Ay vallahi hep öyleyiz işte arkadaşlar.
Hepsi. Evet.
Gerçekten biz Ordu'ya giderken Fatoşlar fındıktaysa uğrarız. Hani işi gücü var mı yok mu çok da demeyiz yani.
Evet.
Hani biliriz ki bırakırlar.
Evet.
Hani bizimle vakit geçirirler.
Evet. Tabii ki, tabii ki.
Yük olmayacağımızı biliriz.
Güler yüz tatlı dil. Her şeyden önemlisi.
Vallahi Allah razı olsun. Allah razı olsun. En önemlisi o zaten Fatoş'cum.
Senden de canım benim.
En önemlisi o.
Sağlık.
Zaten amin.
Allah sağlık sıhhat versin de hep güler yüzle, sağlıkla, sıhhatle gidelim gelelim.
Amin. İnşallah, inşallah. İşin başı sağlık.
Evet, evet.
Rabbim sağlıktan etmesin arkadaşlar.
Amin.
Fatoş'cum diyor ki şimdi ya Yeliz geldik yük olduk falan diyor. Aman dedim Fatoş dedim hani bir şeyler vesile olacak ki geleceksin dedim.
Evet,
Yani niye gelmeyeceksin? Neyin yükünü oluyorsun ki dedim. Yani ne yedik? Normalde de yaptığımız yediğimiz şeyler.
evet,
Yani neyin yükü olacak ki? Çok çok da bir koltuk açtık.
evet,
Bazen ben kafam esiyor. Ben de yatıyorum koltukta mesela. Açıyorum, yatıyorum. Hani seviyorum televizyonu böyle izlemeyi.
evet, evet.
Uykum gelince uyumayı.
Aynen, aynen.
Hiç sorun değil yani beni zaten bizim evimize gelen hep diyorum arkadaşlar bizi sevdiği için değer verdiği için gelsin.
Evet, evet,
Şimdiye kadar da hep öyle oldu zaten.
evet, evet. Aynen öyle.
Yani yoksa yürümüyor ki Fatoş, hani biliyorsun hissediyorsun hani bu kullanma insan kullanma olayları oluyor ya.
Evet, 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 evet,
Hani böyle işine geldiğinde arkadaşsın, işine gelmediğinde tanımıyorlar etmiyorlar.
evet, evet.
Çok şükür Allah'a onlardan artık böyle hani sıyrıldık kurtulduk. Candan ciğerden eşimiz dostumuz bize kaldı. Çok şükür Allah'a.
Bakışından, duruşundan anlaşılıyor zaten ki insanların ne olduğu. Yani biliyorsun.
Kesinlikle öyle. Yani diyorum yani bir huzurlu oturmadıktan sonra bir huzurlu yudum, bir yudum suyu huzurla içmedikten sonra zehir olduktan sonra ne anlamı var ki?
Aynen, aynen, aynen. Aynen, aynen.
Ne gidersin ne de davet edersin.
Hoş sohbet, muhabbet en önemlisi o.
Evet, evet, kesinlikle öyle.
Benim için öyle yani.
Kesinlikle öyle. Hepimiz için öyle Fatoş.
Evet,
Ya kim herkes evinde yiyeceğini yiyor, içeceğini içiyor.
evet, evet, aynen, aynen.
Yani ne diye bir araya geliyorsun ki?
Ben sevmesem sana gelmek istemem.
Derdini paylaşabilmek. Tabii, tabii, tabii.
Sen de sevmesen kabul etmezsin. Bu böyledir yani.
Tabii canım, kesinlikle öyle. Her zaman başımız gözümüz üstüne.
Evet,
Yani ben olayım, Ali olsun. Hep öyleyizdir yani.
tabii ki.
Buyursun gelsin eşimiz, dostumuz, sevenimiz her zaman. Siz de buyurun gelin kız.
Evet,
<laughs> Arkadaşlar vallahi keşke sizle de tanışabilsek. Çok güzel yorumlar alıyorum.
İnşallah.
Hani Yeliz Hanım işte Samsun'a gelirsem illa tanışmak isterim. Instagram'dan öyle, buradan öyle. Allah razı olsun. Yani kendinize yakın görüyorsunuz, seviyorsunuz, sevdiniz. Allah razı olsun arkadaşlar. Rabbim sizin de karşınıza hani böyle sizi seven, anlayan, hatırınızı, gönlünüzü bilen insanlar çıkarsın inşallah.
Evet, iyi insanlar çıkarsın.
İyi insanlar çıkarsın. Neresi olursa olsun. Yani hastane olsun, postane olsun, sokak olsun. Yani nereye işiniz düşerse düşsün Rabbim hayırlı insanlarla karşılaştırsın.
Amin, amin,
Dara, zora sokmasın inşallah.
amin.
Artık vedalaşalım. Yatağı hazırladım ben. Yatak bekliyor şimdi. Fatoş'cuğumu yatıracağım. Ben de gider yatarım. Sabah 6 gibi kalkarız. Allah nasip ederse yollara düşeriz bakalım. Diş hastanesine doğru gideceğiz.
Ben de gideceğim Fatoş'la beraber. Çünkü ilk kez geldiler. Hani hastane, diş hastanesi gerçi yeni yapıldı.
Ya şimdi hani Ahmet burada olsa bir sıkıntı olmaz da ben tek başıma çok gidip gelmediğim için.
Ha ha ha.
Hep de özel arabayla gidip geldik. Hiç böyle dolmuşla şeyle gitmedik.
Hı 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 hı.
Gitseydik bilirdim. Bilmediğim için biraz sabah da erken olduğu için yetişemem, sıkıntı olur diye.
Ya öyle oluyor. Tabii tabii. Tabii tabii Fatoş.
Öyle oldu yani.
Öyle oluyor. Yani insan bilmediği yere gideceği zaman gerçekten geriliyor.
Evet. Evet. Stres yap.
Yapabilir miyim, yapamaz mıyım, olur mu olmaz mı?
Aynen.
Yani yanında gerçekten tanıdık bildik birini istiyor. Ben de öyleyim mesela. Biz Samsun'a geldik. İnanın ben burada hastaneye gidene kadar yani diyorum yani böyle eğitim araştırmanın ek binası var. Oraya gidene kadar fakülteye gideyim diyorum. Çünkü oranın biliyorum yani gidişini gelişini biliyorum falan.
Evet. Evet.
Hiç sorun değil. Yarın beraber gideriz Fatoş'cum.
İnşallah Allah'ın izniyle.
Gideriz, hallederiz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Öyle işte arkadaşlar, hepinizi öpüyorum. Hepinize sevgiler, selamlar gönderiyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Hayırlı geceler.